TUNCELİ'DE ayı saldırısı sonucu yaralanan vatandaş askeri helikopterle Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı.
Tunceli'nin Ovacık ilçesi Koyungöl köyünde yaşayan üç çocuk babası Mustafa Keser, dört gün önce Karagöl Yaylası bölgesinde koyun ve keçilerini otlatırken ayı saldırısına uğradı.
Sabah saat sekiz sekiz buçuk aralarıydı. Oraya mal yayılınca malı çıkarayım derken meğer ki ben de tesadüf o an aramızda veya bir buçuk metre veya iki metre bir alana, yani mesafede ayın mesafesine gitmişim yani.
Ayı saldırısı sonucunda baş, bel, göğüs ve kasık bölgelerinden yaralanan Keser o dehşet anları anlattı.
Metre arası. Bu arada üstüme saldırırken ben çubuğumu ağzına soktum. Ağzına sokarken çubuğumu böyle itti, direktmen üstüme saldırdı. Artık kaçacak imkanım olmadı yani. Üstüme saldırdı, beni yere yatırdı. Kafamdan başladı, ön kaşımdan başladı, alnımdan başladı. Beni kafamdan derken üstümden bir kalktı ayağa, ben de kalktım. Tekrar bana saldırdı, ben elimi ağzına soktum. Elimi ağzına soktum derken o arada elimi tekrar parçaladı. Beni tekrar yere yatırdı. Bir daha başladık beni hırpalamaya. Bir daha kalktı ayağa. Aynı anda ben de kalktım tabii. O çığlık atıyor, bağırıyor, ben bağırıyorum. Bağırmamda artık yani bilmiyorum Cenab-ı Allah'tan taraf. Sanki desin yani geri git yeter. Nasıl bir geri dönüp gidince ben de bu arada kendimi karaya attım
Olayın etkisiyle yürüyerek yaklaşık beş kilometre yol kat eden Keser, daha sonra eşinden telefonla yardım istedi.
ormandan. Ormandan karaya attım kendimi. Aşağı doğru koşmaya başladım. Koşmaya başlayınca o esnada benim eşim telefon etti. Neredesin? Ben dedim ki milleti toplayın hemen, beni ayı parçaladı yani ormanda. Oradan ben ee, şeye doğru beş kilometre yaya yürümüşüm o halimle.
Haber verilmesi üzerine askeri helikopterle alınan Keser, Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanın durumu hakkında bilgi veren Fethi Sekin Şehir Hastanesi Kulak Burun Boğaz Bölümünde Profesör Doktor Ömer Sakallıoğlu ise hastanın tedavisinin yapıldığını, birkaç güne taburcu edileceğini söyledi.
Olmuştu. Hasta bize geldiği sırada baş boyun bölgesinde ve el bileklerinde derin kesikler içermekteydi. Hastamıza genel anestezi altında baş boyun bölgesindeki ve ellerindeki kesiler onarımı yapıldı. Şu anda hastamızın durumu stabil durumda. Hastamız birkaç gün içinde sağlığına kavuşarak inşallah taburcu etmeyi planlıyoruz.